Değerli izleyenler, gazeteler diyeceğiz şimdi. Fenerbahçe başlıklarını okuyacağız, paylaşacağız sizlerle. Fanatik ana sayfasında Kadıköy'de Zafer Gecesi diye bir başlık kullanılmış bu önemli karşılaşmaya dair. Şimdi Fenerbahçe bu akşam tarihi bir maça çıkıyor. Daha önce 2012-2013'te Avrupa Ligi'nde yarı finale ulaşan Sarı Lacivertliler bu kez Konferans Ligi'nde aynı başarıyı tekrarlamanın peşinde. Sakatların büyük bölümü döndü. İsmail Kartal'ın eli bu kez çok daha güçlü. Fenerbahçe 50 bin taraftarının önünde Olympiakos'u dize getirip son 4 takım arasına kalmak için hazır. Yine açıklamalar var burada hemen kutucuklar içerisinde. Tadic'in yarı final zorunluluk açıklaması, Kartal'ın baştan sona desteklesinler ve Olympiakos'un teknik direktörünün Mendilibar'ın favori biziz şeklinde açıklamalarına yer verilmiş değerli izleyenler. Fotomaç iç sayfalardan Fenerbahçe başlıklarıyla devam ediyoruz. Haydi Fener. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde son 4'e kalmak için sahaya çıkıyor. Rakip Olympiakos, ilk maç 3-2 bitti. Sarı Kanarya bugün iki farklı kazandığı an adını yarı finale yazdıracak. Tüm planlar zafer üzerine yapıldı. Samandıra'da galibiyet yemini edildi. Hemen haberin altında da ilk maçı 3-2 kaybeden İsmail Kartal'ın öğrencileri rakibini Ülker Stadı'nın çimlerine gömüp adını yarı finale yazdırmak istiyor. Saat 22'de bu tarihi mücadelede düdük çalacak hakem Almanya Futbol Federasyonu'ndan Tobias olacak ve ben kupayı istiyorum şeklinde İsmail Kartal'ın burada da açıklamalarına yer verilmiş. Biz daha iyiyiz. Bunu çıkıp sahada göstereceksiniz. Ben bu kupayı almayı çok istiyorum. Siz de istiyorsunuz ve ilk adım bu maç, çıkın sahaya ve kazanın şeklinde Kartal'ın açıklamalarına burada da yer verilmiş değerli izleyenler. Fenerbahçe Avrupa kupalarında bugüne kadar 269 kez boy gösterdi. 106 galibiyet alan Sarı Lacivertliler 55 müsabakada berabere kalırken 108 maçta da sahadan yenilgiyle ayrıldı.
Bugün oynanacak UEFA Konferans Ligi çeyrek final maçı öncesi, Yunan basınından da çarpıcı açıklamalar geldi. Haberde, Olympiakos'un hafta sonunda oynaması planlanan maçın ertelenmesinin, rövanş öncesi avantaj oluşturduğu belirtilirken, ilk maçtaki hatalarını tekrarlaması halinde yarı finale yükselemeyeceği vurgulanarak, eğer Olympiakos Fenerbahçe'yi elemek istiyorsa, İstanbul'da, geçen perşembe günü Pire'de olduğundan daha iyi oynamak zorunda. Aynı performans ve hepsinden önemlisi aynı hatalarla Konferans Ligi'nde yarı finale çıkma şansları yok. Olympiakoslu futbolcular, Türklere karşı ilk maçta çok çalıştılar. Ancak neredeyse yarısının, ihtiyaç duyulan performans seviyesine ulaşamadıkları ve her şeyden önce, neredeyse hepsinin, rövanşta tekrarlanmaması gereken, çok ciddi hatalar yaptığı da bir gerçek. Özellikle defansif orta saha oyuncusu Santiago Hezze'nin performansı, göstermesi gerekenin çok uzağındaydı. Bu maçta gerçekleştirdiği toplam 45 aksiyonda, başarı oranı %28 oldu. Bunlar onun Olympiakos maçlarındaki en kötü sayılarıydı. Yunan ekibi, açık futbol sergileyen ve atak oynayan bir takım ve bu da hücumda top kaybolduğunda kaçınılmaz olarak kontra atakta savunmasız kalacakları anlamına geliyor.
Topun kontrolünün kaybedilmesi, Fenerbahçe'nin işine geliyor ve bu da tam olarak bekledikleri bir şey. Teknik açıdan agresif, son derece yetenekli oyuncularıyla kontratağa geçmek, bu açıdan bir avantaj oluşturuyor denildi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın, Olympiakos karşısına Fenerbahçe'yi, Livakovic, Ferdi, Çağlar, Becao, Osayi, İsmail, Fred, İrfan Can, Szymanski, Tadic ve Dzeko'dan oluşan ideal kadrosuyla çıkarması bekleniyor. UEFA Konferans Ligi ve Süper Lig'de şampiyonluk kovalayan Sarı Lacivertlilerde, bu sezon gösterdiği performansla parmak ısırtan milli yıldız Ferdi Kadıoğlu için, İngiliz devinin kararını verdiği öğrenildi. Başarılı futbolcu için istenen bonservis bedeli de ortaya çıktı. Avrupa'dan çok sayıda talibi bulunan 24 yaşındaki sol bek için, Premier Lig devi Arsenal teklif hazırlığında. Teknik direktör Mikel Arteta yönetimindeki Arsenal, Ferdi için sezon sonunda resmi transfer teklifi yapma kararı aldı. İngiliz basınında, Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu'nu, 25 milyon euronun altında bir bonservis bedeline bırakmaya niyetinin olmadığı aktarıldı. 24 yaşındaki yıldız sol bek, bu sezon sarı lacivertli forma ile 44 müsabakada görev yaparken, 3 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2026'da sona erecek. Milli sol bekin güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. 15 maçta ay yıldızlı formayı giyen Ferdi, bir de gol attı. Sarı lacivertli takımının mücadele ettiği UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde çeyrek final rövanş maçları 18 Nisan Perşembe günü oynanacak. Yarı final karşılaşmaları ise 2 ve 9 Mayıs'ta yapılacak. Kupanın sahibi, 29 Mayıs'ta Yunanistan'ın başkenti Atina'daki Ayasofya Stadında yapılacak final maçıyla belli olacak. Öte yandan UEFA Avrupa Konferans Ligi çeyrek final rövanş maçları öncesi şampiyonluk oranlarında değişime gidildi. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Konferans Ligi'ndeki şampiyonluk oranı 6.2'den 9.8'e çıktı. Ligde de şampiyonluk mücadelesi veren Kanarya, Fransız ekibi Lille ile birlikte kupanın dördüncü favorisi konumunda. Fenerbahçe iki kulvarda şampiyonluk hedeflerken gelecek sezon yapılanmasına da devam ediyor. Sezon başında Nottingham Forest'ın kapısından dönen, devre arasında da yine İngiliz ekiplerinden teklifler alan Michy Batshuayi'nin sezon sonunda takımdan ayrılması bekleniyordu. Ancak sonradan oyuna girip gösterdiği performansla Belçikalı golcü, hem taraftarların, hem yönetimin hem de teknik heyetin takdirini kazandı. Yönetim de bu başarı sonrasında, tecrübeli forvetle yola devam etme kararı aldı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 30 yaşındaki futbolcunun sözleşmesinde bulunan artı bir yıl opsiyonu, yönetim devreye sokma kararı aldı. Ayrıca Belçikalı Yıldız'ın menajeri İstanbul'a davet edildi. 2027'ye kadar yeni sözleşme önerilecek Batshuayi'nin maaşına da ciddi iyileştirme yapılacak.
2022'de Chelsea'den 3,5 milyon euroya transfer edilen Batshuayi, bu sezon toplamda 25 gol katkısı verirken, 48 dakikada bir gol kaydetti. Sarı lacivertliler, bir yandan oyuncularına gelen teklifleri değerlendirmeye alırken, diğer yandan da, gelecek sezonun kadro planlaması üzerine çalışıyor. Bu sezon en çok dikkat çeken ve Avrupa devlerinin listesine giren oyunculardan biri de, Szymański. Sezon başında Dinamo Moskova'dan, 9 milyon 750 bin euroya kadroya katılan Polonyalı futbolcunun, yaz transfer döneminde takımdan ayrılması muhtemel görünüyor. İngiliz ekibi Tottenham başta olmak üzere, birçok kulübün ilgilendiği genç oyuncuyu, rekor bir bedelle elden çıkaracak olan yönetim, Polonyalı yıldızın yerini dolduracağı ismi de Belçika'da buldu. O isim, Union Saint-Gilloise'in İspanyol oyuncusu Puertas. Fenerbahçe, 25 yaşındaki oyuncu için, kulübü ile görüşme gerçekleştirdi. Belçika basını da, bu transfer girişimine yer verdi. Szymański'yi 25 milyon euroya satmaya hazırlanan Kanarya, Puertas için 15 milyon euroyu gözden çıkardı. Ayrıca Belçika basını, Galatasaray'ın da İspanyol oyuncuyla ilgilendiğini iddia etti. İki ezeli rakip, İspanyol 10 numara için, yaz transfer döneminde karşı karşıya gelecek gibi görünüyor. Avrupa'daki tek temsilcimiz Fenerbahçe, Yunan ekibi Olympiakos ile oynayacağı UEFA Konferans Ligi çeyrek final rövanş maçı, 18 Nisan Perşembe günü, saat 22'de Kadıköy'de oynanacak. Karşılaşmanın hakemliğini de, Almanya Futbol Federasyonu'ndan Tobias Stieler yapacak. Mücadelenin VAR hakemi ise, yine Almanya'dan Christian Dingert olacak.